Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bütüncül Eğitim Esalet Demir videosu ile karşınızdayız. Yeni bir ders anlatımı yapacağız. Bugünkü ders anlatımımız çarpma işlemleri. Çarpma işlemlerine ne zaman geçeriz? Birinci sınıf süreci, toplama ve çıkarma süreci tamamladıktan sonra çarpma işlemine geçeriz. Birinci sınıfın sonunda, son 2 hafta, 3 haftasında veya ikinci sınıfında hemen başında çarpmalara geçilir. Eğer ki videomuzu beğenirseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız diyoruz. Çarpma işlemi. Çarpma işlemi nedir? Öncelikle onu bir tanımlayalım. Çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması demektir. Tekrar ikinci notumuza geçelim. Çarpma işleminin sembolü bu işaret çarpı, yani x. 4 okunuşu var. Ben bunun 3 okunuş üzerine duracağım. Çarpı, kere, tane. Bir de defa diye söyleriz. O çok fazla kullanılmadığı için özellikle bunun üzerine yoğunlaşıyoruz. Tekrar söylüyorum. Çarpı, kere, tane. Ama en fazla yoğunlaşacağımız şu. Kere. Neymiş kere? Yani bu işareti gördüğümüzün her yerde ya çarpı diyeceğiz, ya kere diyeceğiz, ya tane diyeceğiz. Bunun ismi buymuş demek ki. Çarpı, kere, tane. Tane, kere, çarpı. En fazla neyi kullanacakmışız? En fazla kere ibaresini kullanacağız. Evet. Yalnız çarpma işlemine geçmeden önce ne yapmamız lazım? Çarpma işlemine geçmeden önce en önemli yapılması gereken ritmik saymaların öğrencide oturmuş olması gerekmektedir. Yani çocuk, ne demek bu ritmik sayma deyince onu da ifade edelim. İkişer 20'ye kadar, üçer 30'a kadar, dörder 40'a kadar, beşer 50'ye kadar, onarı da 100'e kadar çok iyi bir şekilde sayabilmeli. Bu tamam olmadan çarpmaya asla ama asla geçilmemeli. İkişeri 20'ye kadar, üçeri 30'a kadar. Yani 30'un üstüne de çıkıp da 33, 36, 39, 42 diye kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Sadece 30'a kadar, 4'eri 40'a kadar, 5'eri 50'ye, 10'arı da 100'e kadar öğrenci çok iyi bir şekilde hem ileri hem geri. Bak tekrar söylüyorum. Hem ileri hem geri sayabilmesi lazım. Bu süreç tamamlamadan çarpmaya asla ama asla geçilmemeli. Evet. Şurada da hemen yaptık. Görmüş olduğunuz gibi ikişer, ikişer 20'ye kadar, üçer 30'a kadar, dörder 40'a kadar, beşer 50, onar da 100'e kadar. Burada süreç neydi? Hem ileri doğru sayacak çocuk, hem geriye doğru sayacak. Yalnız bu saymaları yaparken çocuk bir yerde üçeri sayarken mesela şaşırmışsa eğer ki 24 yerine atıyorum 25 demişse Bunu tekrar öğrenci başa doğru yeni baştan sayması lazım. Bu süreç iyice tamamlandıktan sonra önce saymalar yalnız şu önemli. Bu önemli bir detay. Çünkü çocuklar sayarken üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15 değil. Yavaş yavaş. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Burada unuttuğunu düşünüyoruz. Parmağıyla sayıyor. 27, 30. Bu öncelikle somutlaştırarak çocuk bazen 4'e şaşırırken mesela 28'den sonra kaç geleceğini şaşırır, hemen parmaklarını kullanır. 29, 30, 31, 32 diye içinden sayar, 32 diye. Bunlar çok sıkıntı değil. Zaten ilk başta hızlanmaz. Sonradan hızlanır. Bunları çocuk zaten biz birinci sınıf düzeyinde ikişeri, beşeri, onarı çok iyi bir şekilde eğitim öğretim sürecinin hemen başında çocuklara zaten veriyor, öğretiyoruz. Geriye zaten ne kalıyor? Bir üçer ve dörder kalıyor. Bunu da çocuklar çok kolay bir şekilde öğrenmiş oluyor. Şimdi çarpma işlemine geçelim. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz şurada ne var? Sayılar var. Kaç tane? 4, 4, 4, 4 yazılmış ve toplam 24. 4, 4, 4 sayarsak 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bunu kısa yoldan çarpmayla yapalım. Ne demiştik hemen en başta? En baştaki ilk fotokopimizde ne söylemiştik? Şu ibare vardı. Çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması demektir. Tekrar söylüyorum. Çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması demektir. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın toplanan sayılar var. Ve hepsi aynı. Hepsi 4 yani. Görmüş olduğunuz gibi 4, 4, 4, 4, 4. Ve 4, 4, 4 sayarsak da 24. Bunu kısa yoldan çarpma ile yazalım. Kısa yoldan. Evet, kaç tane 4 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 4 eşittir 24. 6 kere 4 24. 6 çarpı 4 24. Yani görmüş olduğunuz gibi bunu da sayısal olarak yazdık. 6 kere 4 24. Burada merkezde neyi kullanacaktık? Kere ibaresini unutulmasın. 6 kere 4 24. Evet. Üçer örnek verilmiş. Kısa yoldan çarpmayla yapalım. Görmüş olduğunuz kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3 15. 5 kere 3 15. 5 çarpı 3 15. 5 kere 3 15. Yine hepsinde 15 ibaresi geliyor. Ve 3 şekilde de söyleyebiliyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Defada ibaresini kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Kerenin diğer ismidir defa. Evet, ikişer görmüş olduğunuz gibi kaç tane var? 9 tane 2 varmış. 9 tane 2 18. 9 kere 2 18. 9 çarpı 2 18. 9 kere 2 18. Burayı hep kere diye söylüyorum. Kalsın diye çocukların kafasında. 5'lerden örnek var. Kaç tane 5 var burada? 7 tane. 7 tane 5 35. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7 kere 5 35. 7 çarpı 5 35. 7 kere 5 35. Şimdi çarpma olarak verdiğimizi hemen biraz hızlı anlatıyorum. Fazla bir şey anlatmak istiyorum çünkü bilgileri. Şimdi de çarpma olarak verdiğimizi toplama olarak yazalım. Buradaki amacımız şu: somutlaştırmak. Bunları anlatmadan kesinlikle ve kesinlikle çarpma işlemi çocuğun önüne ezbere verilmez. Önce somutlanacak. Yavaş yavaş. Evet, görmüş olduğunuz gibi önce burayı bir okuyalım. 3 tane 4. Diğer okuyuş yapıyorum. 3 çarpı 4. Sürekli kullanacağımız okumaya geçiyorum. 3 kere 4. 3 kere 4. 3 kere diyor. 3 kere 4. 3 kere. Evet. 1. 1 kere. 2 kere. 3 kere. Bakın yanlış oldum. Ve 4, 8, 12. 3 kere 4, 12. 3 kere 4, 12 ezberin sonra. Bu somutlaşması lazım. Buraya geçtik. 6 tane 2. 6 çarpı 2. 6 kere 2. 6 kere. 6 kere 2 yazacakmışım. 1 kere. 2 kere. 3 kere. 4 kere. 5 kere. 6 kere. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 kere 2, 12'ymiş diyoruz. Devam edelim hemen şuradan. Evet. 9 kere 3. 9 kere. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere 3. Görmüş olduğunuz gibi üçer üçer de sayarsak 27 yapar. Evet. 2 kere 4. 2 kere diyor. 2 tane 4. 2 çarpı 4. 2 kere 4. 1 kere 2 kere eşittir 8. 8 kere 5. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere, 6 kere, 7 kere, 8 kere. O da eşittir 40. 4 kere 1. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere eşittir 4. Evet. Bir farklı bir yaklaşım yapalım şimdi burada. Farklı bir yaklaşım yapalım. Evet, dikkat edelim buraya. Lütfen ama lütfen dikkatli olalım. Görmüş olduğunuz önce aşağıdaki notu okuyorum. Çarpma işleminde rakamlar yer değiştirse de sonuç değişmez. Toplama işleminde olmuş olduğu gibi. Toplama işleminde mesela 3, 2 daha eşittir 5 yapar. 2, 3 daha eşittir 5 yapar. Sonuç değişmezdi. Çarpmada da böyle bir durum varmış. Görelim. 5 kere 3. 5 kere 3. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere ve 5 kere eşittir 15. Tersten okuyoruz bunu. 3 kere 5. 3 kere 5. 3 kere diyor. 1, 2, 3 eşittir yine 15. Demek ki değişse de sonuç değişmiyor. Şuraya gelelim. 10 kere 3. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere, 6 kere, 7 kere, 8 kere, 9 kere, 10 kere. 10 kere 3. 30 yapar. 3 kere 10 diyor. Bakın. 1 kere, 2 kere, 3 kere eşittir 30. Sonuç değişmiyor. 30, 30, 15, 15. Yani çarpma işleminde verilen elemanlar yer değişse de sonuç değişmiyor. Verilen elemanlar dedik. Verilen elemanlar. Peki bu elemanların isimleri nelerdir? Hani toplama işleminde birinci toplanan, ikinci toplanan, işte çıkarma işleminde eksilen çıkan fark diye isimlendiriyorduk. Peki çarpmada da bunların isimleri var mı? Tabii ki var. İsimleri de şu şekilde söyleyebiliriz. Çarpma işlemi yan yana ve alt alta yazılabilir. Ben burada alt alta yazılmanın üzerine gördük ama çok fazla yoğunlaşmayacağız. Temelinde de yoğunlaşmanın da çok da taraftarı değilim. Çünkü alttan okumaya başladığımız için. Öncelikle yan yana oturması lazım. Birinci eleman çarpan, ikincisi de çarpandır. Sonuç çarpım. Çarpan, çarpan, çarpım. Tekrar söylüyorum. Çarpan, çarpan, çarpım. Çarpan, çarpan, çarpım. Evet, alt alta yazacak olursak eğer ki çarpan, çarpan, çarpım. Çarpan, çarpan, çarpım. 4 kere 5. 5 kere 2. Burayı da okurken aşağıdan yukarı doğru okuruz. Bunun üzerine yoğunlaşmayacağım dedim. Çünkü çocukların kafası toplama ve çıkarmada tam bir oturmadan hemen buna geçecek olursak kafası karışabilir. Çünkü toplama ve çıkarmayı üstten başladık. Bunu alttan isimlendirilip söylenir. 4 kere 5, 5 kere 2 gibi söylenir diyoruz. Evet, şimdi bir de görsellerden yararlanarak bunu yapmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki elmaları toplama işlemi ve çarpma işlemi olarak gösterelim. Evet, tabaklar var ve tabaklarda da elmalar var. Her bir tabakta aynı sayıda elma var. Görmüş olduğunuz gibi kaç elma var? 3, 3, 3, 3, 3. Evet. Sayalım bunu toplama işlemi olarak. 1, 2, 3, tekrar bir 3, tekrar bir 3. Kaç tane? 3, 6, 9, 12, 15. Demek ki 15 tane elma varmış. Pekala, bu görmüş olduğumuz görseli çarpma olarak nasıl ifade ederiz? Kaç tane 3 vardı? 5 tane. Ve bunu çarpma olarak gösterirsek kaç tane tabak vardı? 1, 2, 3, 4, 5. Her birinde de 3'er tane. 5 kere 3 eşittir 15. Bir de bunu şeyle gösterelim. Başka bir görselle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de kalemler var. Aşağıdaki kalemleri toplama işlemi ve çarpma işlemi olarak gösterelim.
Kalemlerin arasına artı koyacak olursak bunların hepsi aynı çünkü. Kaç kalem var? 4 artı 4 artı 4 artı 4 artı 4 artı 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24 tane kalem varmış. Bunu çarpma işlemi olarak yapacak olursak, evet kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4 eşittir 24 deriz. Bunun da çarpma işlemi olarak gösterimi bu şekildedir. Şimdi bir de ne yapalım? Soru olarak çözmeye çalışalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şekilde de bunu gösterdik. Bir çiftlikte 4 tane inek, 6 tane tavuk vardır. Bu hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? Görmüş olduğunuz gibi ineklerin resimleri var. İneklerin her bir ineğin 4 ayağı vardır. 4, 4, 4. Her bir ineğin 4 ayağı. Öyleyse hemen toplam olarak bunu gösterebiliriz. 4, 8, 12, 16 tane ayak vardır diyoruz. Hemen bunu kısa yoldan yapalım. Kaç tane inek vardı? 4. Her bir ineğin kaç ayağı vardı? 4. 4 kere 4, 16. Bulduk. Bu inekleri bulduk. Buraya inek yazalım. Şimdi tavuklara geçelim. Buralarda artı. Her bir tavuğunda ikişer tane neyi vardır? Ayağı vardır. Kaç tane? Hemen sonucu yapalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ayak. Peki kaç tane tavuk vardı? 6 tane tavuk. 6 çarpı her bir tavuğun 2 ayağı olduğu için 6 kere 2, 12. Hemen bunun toplamını yapalım. Evet. 16 tane ayak ineklerin, 12'de tavuğun vardı. Toplarsak eğer ki 6, 2 daha 8, 1, 1 daha 2, 28 tane ayak varmış deriz. Soru olarak da bunu bu şekilde çözebiliriz. Dediğimiz gibi inşallah videomuzu beğenirsiniz. Beğenmişseniz eğer ki tek bir isteğimiz var. Bütüncül Eğitim Esalet Demir kanalına abone olmanız ve beğenmeyi unutmayınız diyoruz.
Bayramda Talha'ya harçlık olarak dedesi 45 TL, ebesi 26 TL ve babası 43 TL verdiğine göre Talha'nın toplam kaç TL'si olmuştur? Altı alta bunları toplayacağız. 45, ondan sonra 26 ve de en sonunda 43 yazacağız. 5, 6 daha 5, 6 daha 11, 11, 3 daha 14. 14'ün 4'ünü yazacağız. Elde var 1.
4, 2 daha 6, 6, 4 daha 10. Elde vardı 1, 11. 11'in birini şuraya yazıyoruz. Toplanacak hiçbir şey kalmadığı için 11'in de onluğunu yazıyoruz. Toplam 114 TL'si, toplam Talha'nın 114 TL'si olmuştur.